Merhaba arkadaşlar. Bugün sayılar teorisinden bölme ve bölünebilme ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Terimleri tam sayı olan bir aritmetik dizinin ilk dört teriminin sırasıyla on iki, x, y, z olduğu biliniyor. Z sayısının ona bölümünden kalan sekiz olduğuna göre iki basamaklı en büyük z sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada e, bir aritmetik diziden bahsedelim. Aritmetik dizi nedir? Aritmetik dizi e, ardışık iki terim arasındaki e, fark sabit olan diziye biz ne diyoruz? Aritmetik dizi diyoruz. Yani burada on iki, x, y, z bir aritmetik dizi oluşturuyorsa o zaman ne olacaktır? Ee, x eksi on iki eşittir t, y eksi x eşittir t ve z eksi y eşittir ne olması lazım? T olması gerekir. Şimdi bunları da taraf tarafa toplarsak ne olur? Taraf tarafa topladığımız zaman şuradan x'ler gider, y'ler gider. Geriye ne kaldı? Şuradan e, z eksi on iki eşittir üç t sonucunu elde ederiz. Bunu da düzenleyecek olursak ne olur? Z eşittir üç t artı on iki elde etmiş oluruz. Bir de bize burada ne diyor? Z sayısının on ile bölümünden kalan da sekizmiş. O zaman burada da bölme algoritmasından ne yazabiliriz? E, Z eşittir nedir arkadaşlar? E, on K artı sekiz şeklinde e, elde ederiz. E, biz bu eşitliği de getirip e, şurada e, ikisini birlikte kullanalım. E, aynı zamanda Z neye eşit? üç T artı on ikiye eşit. Şimdi biz burada e, Z on K artı sekiz ve Z eşittir üç T artı on iki. E, şimdi biz bu eşitliklere öyle bir sayı ekleyelim ya da çıkartalım ki ne olsun? Z e, artı ya da eksi bir şey ne olsun? Hem onun hem de üçün katı olsun. Mesela e, bunun onun katı olabilmesi için ne olması lazım? Sonu iki ile biten bir sayı olması gerekir. E, şu birinci eşitlikte. İkinci eşitlikte de üçün katı olabilmesi için ne olması lazım? Ee, üçün katları şeklinde bir sayı eklememiz gerekir. Bunun için mesela diyelim ki e, buraya mesela on iki eklediğimizde buraya da ne yapmamız lazım? on iki eklemiş olalım. Aynı zamanda bu on ikiyi buraya da eklersek e, istediğimiz sonucu ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Yani buradan ne elde etmiş oluruz? Z artı on iki ne olmuş olacak? E, on parantezinden ne olur? on parantezinden K artı iki olur. O da eşittir ne olacak? üç parantezinden, çünkü üç t artı yirmi dört gelir. üç parantezinden t artı sekiz gelmiş olur. Demek ki z, z artı on iki neymiş? Hem onun hem de üçün katı. Dolayısıyla z artı on iki hem onun hem de üçün katıysa on ile üçün ekokunun da ne olması gerekir? Bir katı olması gerekir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Z artı on iki on ile üçün ekokunun bir katı. Ne katı olsun? O da m katı olsun mesela. Öyle ki m ne olsun? M eleman z olsun. Ee, buradan E, ne elde ederiz? O zaman z artı on iki eşittir. on ile üçün ekoku da nedir? otuz çarpı m, öyle ki m eleman z elde etmiş oluruz. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki iki basamaklı en büyük z sayısı kaçtır? Ee, şimdi z artı on iki otuzun e, bir katıysa mesela m'ye dört dersek, mesela m eşittir dört için dersek e, z artı on iki ne olacaktır? Z artı on iki eşittir yüz yirmi olacaktır. Yani otuz çarpı dörtten e, yüz yirmi olacaktır. Burada ne olur? E, z artı on iki e, eşittir yüz yirmi ise z buradan ne gelecektir? Z buradan arkadaşlar yüz sekiz sonucunu elde etmiş oluruz. Demek ki M dört için ne olmuş oluyor? Z üç basamaklı bir sayı olmuş oluyor. O zaman e, bundan bir küçük sayı olan, yani M eşittir üç için dersek, e, şurayı silelim. M eşittir üç için dersek, M eşittir üç için dersek o zaman ne olacaktır? E, Z artı on iki eşittir e, otuz çarpı üçten orası da doksan olacak. Demek ki Z artı on iki doksan ise Z ne gelecek? doksan eksi on ikiden e, yetmiş sekiz sonucunu ne yaparız? E, elde etmiş oluruz. Demek ki dört verdiğimiz zaman yüz sekiz sonucunu elde ediyoruz. üç verdiğimiz zaman da yetmiş sekiz sonucunu elde ediyoruz. Demek ki en büyük Z, iki basamaklı Z sayısı neymiş arkadaşlar? O da yetmiş sekizmiş. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur.